Merhaba sevgili izleyenler, Teferruat'a hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Erdoğan'ın, A K P hükümetlerinin, saray rejiminin en sık kullandığı, en çok ihtiyaç duyduğu düşman kavramı nedir derseniz tabii ki dış güçler diyeceksiniz. Dış güçler deyince de aklımıza neresi geliyor her zaman? Amerika geliyor. Her zaman Amerika. Bir fenalık, bir kötülük, bir şey olduğu zaman Amerika'ya suç atmaya bayılıyorlar. İç politikaya dönük her zaman Amerika'ya esiyorlar, gürlüyorlar. on beş Temmuz'un arkasında da Amerika var. Doların yükselmesinin sorumlusu da Amerika. Soğana zam gelmesi, patlıcanın fahiş fiyatlarla satılması falan aklınıza ne geliyorsa. Ama her fırsatta da Amerika'ya gidip orada çeşitli temaslarda bulunup orada önemli demeçler verip Birleşmiş Milletler'in yüzüne yüzüne bütün hakikatleri dan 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 söylemeyi de ihmal etmiyorlar. Amerikan başkanıyla yaptıkları bir telefon görüşmesini, Amerikan başkanıyla verebildikleri bir, ta-, bir kare iki kare pozu bile çok büyük bir zafer gibi pazarlamaktan da asla geri durmuyorlar. Şimdi yine Amerika'dalar ama bu kez Amerika'da Amerikan başkanıyla değil, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ile görüşmüşler. Evet, bu bir şaka değil. Ben dün normalde bunu gördüm sevgili izleyenler, dedim bir şaka yapıyor birisi. Ha, birisi mizah olsun diye, ironi olsun diye, dalga geçmek için Mustafa Destici ile Erdoğan'ın eski bir fotoğrafını bulmuşlar falan diye düşünüyorum. Yok, gerçekten. Amerika temasları kapsamında Recep Tayyip Erdoğan Mustafa Destici ile görüşmüş. Amerika'da. İkisi bütün bildikleri İngilizce kelimeleri birleştirseler ortaya bir cümle çıkmıyor. Ama Amerika'da görüşüyorlar sevgili izleyenler. Amerika'da konvoy falan yapıyorlar. Dünyanın en kalabalık metropollerinden birisi olan New York'ta araba gürültüsünden, trafikten bezmiş, bıkmış insanlara araba gürültüsüyle, korna sesiyle konvoy yaparak gövde gösterisi yapıyorlar. Amerikalılar da tabii ki bunu büyük ihtimal büyük bir sempatiyle karşılıyorlardır. Bununla tatmin oluyorlar. İşte bina yapmak, konvoy yapmak, gürültü çıkarmak, gösterici dövmek ve Mustafa Destici ile görüşmek. Erdoğan'ın konvoyu olay olmuştu. İngiltere Başbakanı Boris Johnson Biden'la görüşmeye metro ile gitti. Şimdi siz konvoy yapıyorsunuz ve bunu dünya lideri geçiyor, haberiniz olsun hey Amerikalılar uyumayın, dünya lideri geldi, görün kornaya basıyoruz diye duyurmaya çalışıyorsunuz. Diğer taraftan işte İngiltere'nin başbakanı metroya biniyor. İngiltere Başbakanı'nın metroya binmesi Türkiye'de haber değeri taşıyor. İngiltere'de haber değeri taşımıyor. Hollanda Başbakanı'nın, Belçika Başbakanı'nın, ne bileyim İsveç Cumhurbaşkanı'nın metroya binmesi, otobüste gitmesi, bisiklet sürmesi falan oralarda haber değeri taşımıyor. Türkiye'de haber değeri taşıyor. Çünkü Türkiye'de yanlış şeylere itibar yüklüyoruz. Yanlış şeylere saygınlık yüklüyoruz. Yanlış şeyleri gözümüzde büyütüyoruz. Zaten gözümüzde büyütmek başlı başına bir problem. E Boris Johnson Metro ile gitmiş Biden'la görüşmeye. Ve bu beş yüz yıllık İngiliz dış politikasının en önemli günlerinden biridir diye herhangi bir tweet de atılmamış. Normal olmak bu kadar zor değil. Bu arada ilginç olan bir şey var sevgili izleyenler. Erdoğan'la beraber Amerika'ya giden koca bir heyet var biliyorsunuz. Onunla beraber gidiyorlar, onunla beraber açılışlar yapıyorlar, onu alkışlıyorlar, onu dinliyorlar. Her yerde onunla beraber kalabalık oluşturuyorlar. Önemli bir proje bu, çok önemli. Kendilerini her yerde, her şekilde nerede nasıl alkışlayacağını bilen kitleyi götürüyor yanında. Çok güzel. Turneye çıkıyor resmen. Hani orkestrasıyla turneye çıkan pop yıldızı gibi dolaşıyorlar. İşte o bakanlar var ya, gidip New York'ta Central Park'ta yürüyüş yapıyorlar sevgili izleyenler. Central Park'ta dünyanın en büyük metropollerinden birisi olan New York'un göbeğinde bir Central Park var ve orada Türk bakanlar yürüyüş yapıyorlar. Aynı adamlar Türkiye'de park bırakmıyorlar, bahçe bırakmıyorlar, orman bırakmıyorlar. Alınacak çok ders var da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kaleme aldığı Daha Adil Bir Dünya Mümkün kitabı İletişim Başkanlığı'nın organizasyonuyla New York'ta tanıtıldı. Kitap kimin? Recep Tayyip Erdoğan'ın. O kim? Herhangi birisi. Benim de kitabım var sevgili izleyenler. İletişim Başkanlığı benim yazdığım kitabına tanıtımını yapacak mı? Siz bir kitap yazsanız sizin kitabınızın tanıtımını da yapacak mı İletişim Başkanlığı? Neden birinin yazdığı bir kitabı devletin resmi kurumu tanıtıyor, devletin bütçesinden tanıtıyor? Şimdi bu bambaşka bir şey. Hani kitabı Erdoğan yazdı yazmadı, bunu bir kenara bırakıyorum. Velev ki yazmış olsun. Hani oturmuş iki yüz sayfa üç yüz sayfa kitap yazacak kadar Türkçe cümle kurmuş olsun. Saygı duyarım yani. Velev ki yazmış olsun. Neden böyle bir kitabın tanıtımını yapıyorsunuz? Bir. İkincisi, siz nasıl cahil, siz nasıl ezik insanlarsınız? Amerika'da, New York'ta, Times Meydanı'nda sevgili izleyenler kitap tanıtımı yapıyorlar ve bununla övünüyorlar. Hani lanet dediğiniz Amerika ya orası. Ahlaksızlığından kendinizi korumaya çalıştığınız Batı orası. Neden orada kitabın reklamını yaparak övünüyorsunuz diyorum ve küçük bir not düşüyorum sevgili izleyenler. Bu görselde böyle yaklaştığınız zaman hani daha adil bir dünya mümkün cümlesi var ya. Tabii onu İngilizceye çevirmişler. Hani İngilizcesini Fransızca zannedip Fransızcasını Japonca zannetmeleri falan, bunu bir kenara bırakıyoruz. İngilizceye çevirmişler cümleyi ve cümleyi İngilizceye çevirdiklerinde İngilizcenin yapı taşlarından birisi olan am is are var ya, is'i kullanmayı unutmuşlar. Evet. Kitabın adını da yanlış yazmışlar. Times Meydanı'nda reklamı, tanıtımı bu şekilde yapmışlar. Yani Fahrettin Altun'un dört maaşı yetmemiş. Az, az daha vermeleri lazım. Bir maaş, iki daha maaş daha verseler o cümleyi de doğru yazabilecek. Ben kendime düşen kısmı için haram zıkkım olsun diyeyim de eğer benim verdiğim vergilerden, benim hakkımdan oraya tek kuruş bile gidiyorsa haram zıkkım olsun. Siz de kendi payınıza düşen kısmıyla alakalı sizin vergileriniz, sizden kesilen o paralardan eğer bir kuruş bile bu kitabın tanıtımına harcanıyorsa oralarda bir yerlerde, bu kitap için harcanıyorsa, israf ediliyorsa siz de içinizden geçeni söylemekte özgürsünüz. Videonun alt kısmında yorumlar var, oraya yazabilirsiniz yani. Türkiye'de üniversite öğrencilerin barınma sorunu var sevgili izleyenler. Gerçekten büyük bir problemle karşı karşıyayız. Çok fazla öğrenci kendisine devlet yurdu çıkmadığı için kalabilecek yer arıyor. altı yüz elli lira burs veriyoruz. Onu te- tekrar geri alıyorlar bu arada. Yani bu karşılıksız bir burs değil bu arada. Buna burs denmiyor, buna kredi deniyor o yüzden sevgili izleyenler. Kredi veriyorlar. Öğrencileri borçlandırıyorlar. Sonra onu geri ödemek zorunda kalıyorsunuz. Ben bunu yaşadım. Ben geri ödemek zorunda kaldım ve gerçekten zorlandım onu geri öderken. Eminim bunu yaşayan milyonlarca insan var. Tamam, altı yüz elli lira veriyorlar. altı yüz elli lirayla öğrenci nasıl yaşayacak sorusunun bir cevabı yok. Bir. İkincisi, nerede kalacak? Bunun da cevabı yok. Bu yönde eleştiriler geliyor ve Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu bu konuda bir açıklama yapmış sevgili izleyenler. Şimdi kısa bir videosu var, onu bir izleyelim, bir anlamaya çalışalım. Bak lütfen uyarıyorum en başta. Beyninizi biraz zorlayacak cümleler kurmuş, haberiniz olsun.
İftira atanlar, yalan söyleyenler attıkları iftiralarla, yalanlarla ve onların içerisinde boğulacaklardır. Mavi vatanı inkar eden anlayışla, P K K'ya iltisaklı partilerle yaptıkları işbirlikleriyle hangi gencimizin geleceğini garantiye altına alma noktasında açıkçası acziyetlerini görüyoruz.
Allah'ını seven defansa gelsin, şu Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun üzerine prompter atsın. Birileri buna Türkçe konuşmayı öğretsin, Allah da akıl fikir versin. İnsanlar diyor ki üniversite öğrencilerinin barınma problemi var. Adam diyor ki ezanlar dinmeyecek, bayraklar inmeyecek. Terörle mücadelemiz devam edecek. Mavi vatan. Acizsiniz. Çok acizsiniz. Bu ne demek ya? Ay- ayıptır. Ne diyorsun abi sen? Ne diyorsun? Gençlik ve Spor Bakanı. E bu çocuklar niye sokakta yatıyor o zaman? Bir kere siz yurt yapmakla övünemeyecek kadar çok cezaevi yapmış bir hükümetsiniz. Siz hapishane yapmakla övünen, halkının iki milyonunu, yüzde yirmisini, sokakta gördüğünüz her yüz insandan yirmisini terörle suçlayan, terörist olmakla suçlayan, yargılayan, hukukun dışına çıkan, işkence yapan, insan kaçıran, insanların hayatını, insanların özgürlüğünü, insanların hayallerini ellerinden alan bir hükümetsiniz. Ve zaten az önce izlediğimiz o videocukta da Nasıl bir insanın bakan olduğunu, memleketimizin kimlerin eline kaldığını e, oradan da kısaca anlayabiliyoruz. Vay halimize, vay gençlerin haline vay. İlginç ve önemli bir gelişme var sevgili izleyenler. Türkiye artık bir seçim havasına girdi. Erken mi olur, vaktinde mi olur bilmiyoruz. İnşallah yapmamazlık yapmazlar. Bir şeyler uydurup seçimleri falan erteleme falan filan şeyine girmezler. Çünkü A K P'nin seçim kazanma ihtimali normal şartlar altında yok. Erdoğan'ın yeniden seçilme ihtimali normal şartlar altında yok. Ben sık söylediğimi bir daha söyleyeyim. Normal şartlar altında Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı olması bile mümkün değildir. Hukuka göre, kanuna göre, anayasaya göre Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olamaz. Çünkü onun üniversite diploması yok. Bunun altını bir çizelim öncelikle. Bu kanunsuzluk orada bir dursun. Aslında o tek başına oyunun bütün dengelerini değiştirecek bir eksiklik. Ama ne yazık ki Türkiye'de hukuk diye bir şey eksik olduğu için o bütün eksiklikleri beraberinde getiriyor. Muhalefet bir araya gelmiş sevgili izleyenler. C H P, İyi Parti, Saadet Partisi, Deva Partisi, Demokrat Parti ve Gelecek Partisi'nden temsilciler güçlendirilmiş parlamenter sistem için iki toplantı yapmış. Genel ilkelerde uzlaşı sağlanmış. Bu harika bir gelişme. Çünkü muhalefetin kendi kalesine gol atması dışında bu maçın A K P lehine sonuçlanma ihtimali yok. Muhalefet akıllı bir şekilde hareket ederse bütün anketler gösteriyor ki Erdoğan çakılmış durumda. Erdoğan Ekrem İmamoğlu'na ve Mansur Yavaş'a karşı büyük bir farkla kaybetmekle kalmıyor. Bak her ikisine de ayrı ayrı kaybediyor. Meral Akşener'e karşı da kaybediyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı da kaybediyor. Hatta bu anket sonuçlarından memnun kalmayan M H P anket şirketlerinin TÜİK tarafından denetlenmesini istedi. Bundan sonra anketleri de TÜİK yapacak. Muhalefetin bir araya gelmesi önemli. Bu toplantının, bu görüşmenin tam olarak anlamı ne? İkinci kez görüşmüşler sevgili izleyenler ve demişler ki yeniden parlamenter sisteme dönelim. Hem de parlamenter sistemi güçlendirerek dönelim ve Cumhurbaşkanı adayını belirlediğimizde Cumhurbaşkanı adayı, tek aday planlı şekilde bir takvim açıklasın. İnsanlara desin ki beni Cumhurbaşkanı seçtiğinizde ben şu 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 tarihlerde adım adım Türkiye'yi yeniden parlamenter sisteme döndüreceğim. Yeniden demokrasinin olmazsa olmazlarını yerlerine koyacağım. Yeniden kendi yetkilerimden, Cumhurbaşkanına sağlanan o sınırsız yetkiden ve güçten tamamen uzaklaşacağım ve normalleştireceğim ülkeyi diye deklarasyon yapılmasını ve bu konuda bir söz verilmesini konuşmuşlar ve buna karar vermişler. Bu gerçekten önemli. Buraya katılan parti sayısının artabileceğini düşünüyorum. Çünkü kendi aralarında da böyle konuşmuşlar. Bununla sınırlı kalmasın demişler ki kalmamalı da. Bütün yelpazelerden siyasi partiler buna katılmalılar ve Türkiye'nin demokrasinin eksikliğini, yokluğunu hissettiği, hani dibine kadar yaşadığı şu zamanlardan ders çıkarıp Demokrasiyi, adaleti, yargı bağımsızlığını, parlamenter sistemi, kuvvetler ayrılığını en iyi şekilde tesis etmek için bir sistem kurması gerekiyor. Özer Sencar, Bahçeli'nin Kürt sorunu yoktur derken geleneksel tutumunu sürdürdüğünü, bir taraftan da Erdoğan'a rest çektiğini söylüyor. A K P M H P ittifakında Kürt sorunu açmazı devam ediyor. Peki A K P Bahçeli'nin açıklamasından sonra ne yapacak? Kemal Kılıçdaroğlu önemli bir hamle yaptı. Genelde yıllardır muhalefet hep Erdoğan'ın hamlelerine cevap vermekle uğraşıyordu. Erdoğan bir şey atıyor ortaya, muhalefet bununla uğraşıyordu. Kemal Kılıçdaroğlu bu sefer hamleyi kendisi yaptı. Dedi ki Kürt sorununda muhatabımız H D P'dir. Meşru muhatabımız H D P'dir dedi. Bunun üzerine tartışmalar çıktı. Bu tartışmaların çıkması bile hayırlıdır belki de sevgili izleyenler. Sonra Devlet Bahçeli Kürt sorunu diye bir şey yoktur dedi. Ama diyorlar ki işte bunu söyleyerek acaba Erdoğan'a res mi çekiyor? Erdoğan'a res falan çektiğini düşünmüyorum. Çünkü Erdoğan da yeri geldiğinde Kürt sorunu diye bir şey vardır. Kürt kardeşlerimin sorunu benim sorunumdur. Ben bunu çözeceğim filan der. Yeri geldiğinde de ne Kürt sorunu ya? Kürt sorunu diye bir şey yok diyebilir. Erdoğan yani öyle birisi. O, o yönden bir beklentiye girmemek lazım. A K P ile M H P ya Kürt diye bir şey yok noktasında da birleşebilirler. Ama bu dediğimin çok zıttı şeyler de gerçekleşebilir. Çünkü karşımızda omurgalı bir yapı yok. Her an eğilebilirler, bükülebilirler, girdikleri kabın şeklini alabilirler. Ulaştırma Bakanı Karaismailoğlu İstanbul'da metronun simgesini U olarak değiştirme kararına gelen eleştirilere yanıt verdi. Harflere takılmamak lazım. O zaman niye değiştiriyorsunuz? Harflere takılmamak lazımsa. M olunca ne oluyor? U olunca ne oluyor? Bunu biz yaptık, biz demek için U yapıyorsunuz. Sırf artistik olsun diye, sırf kendinizi göstermek için, sırf çekememezlikten dolayı, sırf husumetten dolayı, sırf İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kaybettiniz, bunu içinize sindiremediniz, seçimi tekrar ettirdiniz, APO'dan mektup aldınız, APO'nun kardeşini T R T'ye çıkardınız, terör örgütüyle işbirliği yaptınız. Buna rağmen İstanbul seçimini kaybettiniz. Bu hazımsızlığınız devam ediyor. Her yerde takoz oluyorsunuz. Belediyenin insanlara hizmet götürmesine engel olmaya çalışıyorsunuz. Bununla da kalmıyor. Kendi yaptığınız, sanki babalarının parasıyla yapıyorlar. Milletin parasıyla yaptığınız, yapmak zorunda olduğunuz, yükümlülüğünüz olan şeyleri milletin başına kakmak için, sırf belediyeye pay çıkmasın diye dünyanın her yerinde M olan metro işaretini U yapıyorsunuz ve sonra da diyorsunuz ki harflere takılmamak lazım. Bu arada Çanakkale Boğazı Köprüsü'nün de geçiş ücretinin on beş euro ya da avro, artık ne derseniz, hangisi hoşunuza gidiyorsa öyle olacağını da hatırlatalım sevgili izleyenler. Yani on beş çarpı on yapacaksınız, yüz elli lira olacak. Peki yarın bir gün euro yükselirse ne olacak?
O da yükselecek. Türk lirasını ezdirmeyeceğiz. Türk lirasını artık ezme yaptılar zaten, acılı ezme oldu da beraber e, Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşlarını da eziyorlar. E, doğal olarak geçseniz de geçmeseniz de o köprülerin parası yine sizin cebinizden çıkacak sevgili izleyenler. Bugünlük de bu kadar sevgili izleyenler. Biraz az oldu, öz oldu bugünkü yayın. Yarın Türkiye saatiyle yirmi ikide yine burada olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.